Tekrar birlikteyiz sevgili Tele bir izleyicileri. Şimdi ki e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmasını engelliyorlar. Ne şekilde engelliyorlar? Birçok yönün, birçok şekli var bunun. Yani birçok hani numarayla, şunla, bununla para göndermezsiniz, başka bir takım şeyler böyle engelleyebilirsiniz. Şimdi bu konuyla ilgili olarak Diyarbakır Büyük Belediyesi Eş Başkanı Sayın Doğan Hatun bizlerle birlikte. Ve bakalım bize ne anlatacak, ne gibi skandallar var orada yaşanan. Hani sürekli işte Ankara'dan haberler, İstanbul'dan haberler vermeye alışkın ya bizim basın. Bir de bakalım Diyarbakır'da ne oluyor? Günaydın Sayın Hatun.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, ne söyleyeceksiniz? Yani bakanlık sizi çalıştırmıyor diyorsunuz. Peki neden? Neye dayanarak? Nasıl hani bir takım veriler var el, elimizde?
Öncelikle bizi izleyen bütün halkımızın gününün iyi geçmesi dilekleriyle başlayayım.
Çok teşekkürler.
Güzel bir gün diliyorum. Biliyorsunuz otuz bir Mart'ta büyük bir farkla Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni seçimlerle kazandık. Ve sekiz Nisan'da mazbatamızı aldık. Ee, geldiğimizde bir kayyum yönetiminden devraldık biliyorsunuz. Seçilmiş bir idareden değil, atanmış bir idareden devraldık. Maalesef sekiz yılın ciddi tahribatları var. Bu tahribatlar bürokratlardan tutun, bütün çalışan emekçilere kadar iş yapılmama üzerine kurulu bir düzen kurulmuş burada.
Hı hı. Hı hı.
Üretmeyen, sadece tüketimi esaslanan, e, kenti kendine dert etmeyen, toplumun ihtiyaçlarını dert etmeyen bir yapı.
Evet.
Elbette geldiğimiz gibi biz bütün bürokratları değiştirdik. Kendi ekibimizi kurduk ve çalışmaya başladık. Tabii kente sekiz yıllık bir hizmet süreci olmayınca toplumun bir bütünü aynı esnada bir hizmet talebinde bulunuyor. Hala da bulunmaya devam ediyor haklı olarak. Biz de en temel belediye hizmetiyle başladık bu işlere. Ee, belediye ne yapıyor diye sorarlar en basit örneğiyle kanalizasyon, su, yol ve benzeri sosyal hizmet alanlarıyla Bizim en başta geldiğimizde belediyemize ait taşınmaz mülklerimizin başka kurumlara devredilmesiyle ilgili ilk meclis toplantımızda bu kararı feshedip ilgili kurumlara da yazılarımızı yazdık. Bizim taşınmazların geri verilmesiyle ilgili. Maalesef sadece kayyumlar tüketmedi. Mevcut şu an mahkemeler de bizim olan malı bize vermemek için direniyorlar. Yürütme durdurma kararıyla on yedi taşınmamızı şu an bize vermiyorlar maalesef.
Evet.
Bu arada yapıyı kullanamadığımız için e, üretim de yapmak konusunda sorun yaşıyoruz. Yeni yerlerde yapı yapmak istiyoruz. Maalesef ya e, Çevre Şehircilik Bakanlığı Milli Emlak'ına takılıyoruz ya da tasarruf tedbirlerine yine onlara takılıyoruz. Bizim e, kritik on yedi e, taşınmaz mülkümüz vardı, binamız vardı.
Evet.
Kimisini İl Müdürü'ne, kimisini Milli Eğitim Müdürü'ne, kimisini e, müftülüğe ve benzeri e, vakıf derneklere ya tahsis edilmiş, ya otuz yıllığına kiraya verilmiş ya da bilabedel e, kökten mülkü onlara vermişler. Biz de bunları meclis kararıyla feshettik.
Evet.
Fesih işlemleri gerçekleşmiyor. Neden? Çünkü savcılar yürütme durdurma kararı alıyor bizim fesih kararımızı.
Hı hı.
Ve herhangi bir mahkemeye de şu anlık dönüşmüş değil. Biz takipçisiyiz. Mülkümüzü alıyoruz.
Evet.
Ben Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi dört tane daire başkanlığı var. Bir de e, su kanalizasyon dairesi var. Bunlarla ilgili başlık başlık aldım ama birkaç tanesini size söyleyeyim ki sohbet açılsın. Bizim ta Osman Baydemir döneminde e, çizilmiş bir e, raylı sistem projemiz var.
Evet.
E, biz bu sene bunu hayata geçirmek istiyoruz. E, önümüzdeki şey geçmiş dönemde e, tekrar bir revize planla düzeltilme olmuş ama e, biz geldiğimizde maalesef e, bu raylı sistemin depo sahası için e, belirlenen yerin e, Sağlık Bakanlığı'na e, ait olduğunu öğrendik ve e, o oranın Milli Emlak pardon Milli Emlak'tan bize devredilmesini istedik. E, şehir hastanesi yapılacak diye e, Çevre Şehircilik Bakanlığı buranın tahsisini Sağlık Bakanlığı'na verdiğini söylüyor. Yalnız e, mevcut bahsedilen yerde bir şehir hastanesi inşaatı yok. Şehir hastanesi başka bir yere yapılıyor Diyarbakır'da. Şu an inşaat halinde.
Hı hı.
Bu birinci engelleme. E, bizim kentimiz iki milyonu aştı nüfusu. E, metropol düzeyinde bir büyük şehir e, belediyesi, büyük bir şehir. Ve maalesef kentimizde e, olimpiyatlar düzeyinde yarışların yapılabileceği herhangi bir spor tesisimiz yok.
Hı hı.
Bunu öngördük ve bununla ilgili bir çalışma yürüttük. Yine e, mevcut Diyarbakır Stadyumu'nun yakınında e, bir e, milli emlağa ait bir arazi bulduk ve talep ettik. Maalesef e, onu da bize vermediler.
Hı hı.
Konuyla ilgili daha önce e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'yla da ortak bir proje geliştirmek için sohbetimiz de olmuştu. Maalesef olumsuz cevaplandı.
Hı hı. Evet.
İşsiz yönelik istihdam amacıyla kurmak istediğimiz meslek kurslarına dair Diyarbakır'ın Sur ilçesi Cevatpaşa Mahallesi'nde bir parsel vardı. Maalesef Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından tekrar e, hiç kesintisiz olumsuz cevaba devam ettiler.
Hı hı. Evet.
Birkaç tane Sur ilçesine yine biliyorsunuz Sur ilçesi e, tarihi bir kent. E, UNESCO'nun da Dünya Kültür Miras Listesi'nde ve e, şehir merkezinde e, parka dönüşecek veya bir e, yeşil alan, sosyal donatı alanının eksik olduğunu biliyorduk ve orada da tekrardan park amacıyla bir e, il müdürlüğüne istenen bir arsa vardı.
Evet.
E, cevap bile vermediler. Yani bırakın reddetmeyi, e, muhatap bile vermediler.
Hı hı. Evet. Peki.
Geçen bir yazı da bize geldi.
Evet.
Biliyorsunuz e, Sur'da yaşanan çatışmalı süreçten sonra Sur'da bir acele kamulaştırma süreci başlandı ve riskli alan ilan edildi. Konuyla ilgili bir kentsel dönüşüm süreçleri başlandı.
Evet.
Bir Diyarbakır Sur içinde e, Bağlar Kaynartepe Mahallesi'nde, yine e, Yenişehir Fiskaya e, Feritgöç Mahallesi'nde e, bunlar bu bakanlığın aldığı karar gereği bütün hizmetlerin bakanlıkta olması gerekir. Yalnız kayyum döneminde kısmi bir anlamda ilgili ilçe belediyesi ve büyükşehir belediyesine de devredilmişti e, bu sürecin yönetilmesi. Geçen hafta e, bakanlıktan gelen bir yazıyla onların tekrar bizden alındığına dair bir kaç araç ihalesi yaptık, iş makineleri, yani üretim yaparak hem e, kanalizasyon altyapı hizmetleri için hem de diğer yol bakım proje geliştirmek için iş makineleri. Maalesef e, o tür ihalelerimiz de e, tasarruf tedbirleri genelgesine e, takılıp reddedildi. E, Diyarbakır'da çok ciddi bir e, temizlik sorunu vardı. Biz dedik ki şu an ilçe belediyeleri e, temizliği yapıyor. Biz dedik ki biz de kentin otuz metre üstü caddeleri, ana arterlerini Büyükşehir Belediyesi olarak temizleyip hızlı pratik bir temizlik süreci başlatalım ve bir ihale sürecine, temizlik makineleri ve e, temizlik personeli almak için bir ihaleye çıktık. Maalesef Çevre Şehircilik Bakanlığı e, reddedip mevcutun devamıyla devam edin diye bir söylemle ihale yapmamızı bile engelledi. Bir temizlik çöp makinesi de alamayacak bir durumdaysak e, bu tasarruf tedbirleri bir tek bizim için mi geçerlidir? E, Jandarma Genel Komutanlığı e, bir hafta önce e, büyük bir törenle yedi bin araç satın alabiliyor. Tasarruf tedbirleri e, onlara uygulanmıyor da bizim bir çöp arabamıza neden tasarruf tedbirleri uygulanıyor? Biz de bunu Türkiye'nin kamu vicdanına soruyoruz. Artık bakanlığa sormuyoruz. Bakanlık çünkü ya cevap vermiyor ya reddediyor. Herhangi bir e, gerekçe e, yok ortada. Tasarruf tedbirleri deyip geçiyorlar.
Hı hı.
Biz de kamuoyunun vicdanına soruyoruz.
Hı hı.
Bu tasarruf tedbirleri sadece Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne mi var? Ya da DEM Parti'nin kazandığı belediyelere mi var diye soruyoruz.
Evet.
Başlangıcı böyle yapalım. Sormak istediğiniz özel bir şey varsa cevap verebilirim.
Yani şunu söyleyebiliriz. Şimdi tabii birçok madde saydınız. Pratik olarak şu anda yerine getiremediğiniz hizmetler ya da yeterli veya olması gereken şekilde yerine getiremediğiniz hizmetler neler acaba?
Ben şunu söyleyeyim, bizim maalesef kayyum devasa tahribatlar bıraktı. Biz yine Büyükşehir Belediyesi olarak hizmet üretebiliriz ama maalesef merkez ilçelerimiz ve diğer kırsal ilçelerimiz personel maaşı bile neredeyse ödeyemeyecek durumdalar.
Hı hı.
Onların gereken hizmete kısmi olarak biz yapmak istiyoruz. Destek olmak istiyoruz, çözüm arayışı bulmak istiyoruz. Maalesef amasız bütün sorunlarda da tasarruf tedbirlerinde sadece temiz.
Neden maaş ödeyemeyecek durumdasınız? Normalde daha önceden yapılan bir tahsis vardı, kesildi mi? Ya da çok mu borçları var? Nedir? Neden ödeyemiyorlar? Ödeyemeyecek durumdalar daha doğrusu.
Vallahi yani bir gün keşke böyle şuraya gelseydiniz, bütün belgeleriyle masaya koysaydık, biraz sohbet etseydik. O kadar çok var ki hangi birini anlatacağını şimdi masamın üstünde hiç yoksa şu an altmış yetmiş tane dosya var. Ee, büyük çoğunluğu tahribatların belgeleri, e, mahkeme süreçlerinin takibi ve yapacağımız projeler. E, amasız neredeyse e, hiçbir gelirini bırakmamışlar.
Hı hı.
Biz mesela bir örnek daha söyleyeyim. Biz biliyorsunuz altı Şubat iki bin yirmi üçte bir deprem yaşandı.
Evet.
Kentimiz de ciddi etkilendi ve yaklaşık kırk elli bin aile evsiz kaldı.
Ee, biz dedik ki biz bu insanlara peyderpey sosyal konut çalışması yürütelim. Ama maalesef belediyeye ait şu an bir metrekare bir arsamız bırakılmamış. Bir önceki kayyum hepsini e, cüzi e, paralarla satmış ve parası yok.
Hı hı.
Nerede? Para nerede bilmiyorum. Burada bir kayıt yapılmış ama maalesef şu an bir metrekare arsamız yok ki e, bir hizmet üretebilecek, halka sosyal konut yapabileceğimiz bir süreç de yok.
Evet. Evet.
Ve bu, bu büyük şehirde, il, ilçe belediyelerinde ise hakikaten bazen söylüyor ben abartıyorsun yani bu kadar da olmaz diyebileceğin yöntemler. Mesela bir Bağlar Belediyesi vardı, e, biliyorsunuz seçilmemiş birini e, K H K'lıydı diye e, ikinci sıraya verdiler. E, Hüseyin Beyoğlu yolsuzluklarıyla bilinen biri ve e, kamuoyuna da basına da tutuklandı zaten. E, Bağlar Belediyesi e, Diyarbakır'ın merkez ilçe belediyesidir. E, kendi başına büyük şehirle yarışabilecek güçteyken, o kadar e, iyi hizmet üretirken şu an personel maaşı ödeyemeyecek durumda.
Hı hı.
Bir devasa bir personel işe alma süreçleri var. E, bütçesini aşan kritik ve çok kurnaz da bir şekilde e, elbette ki bütün emekçiler en maksimum düzeyde e, alın terlerinin hakkını almalıdırlar ama e, seçimlerden hemen bir on beş yirmi gün önce sendikayla yüzde iki yüzlük bir zamla e, mevcut maaşının iki buçuk katı alabilecek bir protokol imzalıyorlar ve şu an belediyenin bütçesi sadece e, personel maaşına yetebiliyor.
Hı hı.
Satılan arazilerin, hizmetlerin, iş makinelerinin, bizde bir asfalt plenti satın alınmış. Asfalt plentimiz daha sonra izini sürdük. E, hiç kullanılmamış, sadece bir iki defa kullanılmış seyyar asfalt plentidir. Kırsalda e, ciddi iş gören bir şey. Duyduk ki hurda fiyatını Hatay'da bir vatandaşa satmışlar.
Hı hı. Evet. Peki, devam edin lütfen.
Asfalt özür
Devam edin.
ama siz bütün iş makinelerimiz, ulaşımdaki otobüslerimiz sekiz yıl boyunca neredeyse hiçbirinin bakım onarımı yapılmamış. Şu an üç yüz küsür e, aracımız var. Bunların seksen iki tanesi hurdalık bir pozisyona düşmüş. Kanalizasyon içme suyu süreçlerimiz hiçbir bakım onarımı yapılmaz. Diyarbakır'da yeni yapılan binalar bile birinci katları artık kanalizasyon kokusu kokmaya başlamış.
Aha.
Evet.
Bu derece kötü. Yani kanalizasyon su temel insani değerleri bile yerine getirmemiş bir süreçteyiz. Şimdi biz bunları hızlı pratik bir şekilde ihale mantığıyla e, pratik çözmeye çalışırken tam da orada Çevre Şehircilik Bakanlığı ve tasarruf tedbirleri bir bir devreye giriyor. Kanalizasyonu temizlemeye çalışırsınız. İş makinesine ihtiyacım var. İş makinesi önceki dönem elimizde yok diye tasarruf tedbirleri. Kırsala hizmet götürürsün tasarruf tedbirleri, yeni bir içme suyu sondajı tasarruf tedbirleri, ulaşma otobüs almaya çalışırız. seksen iki tanesini resmi yazıyla bildirmişiz, kullanılmaz, ömrünü doldurmuş ve bize söylüyor sadece on iki tane alabilirsiniz. Ve tasarruf genelgesinin bakanlık sunumunun ilk maddesi şuydu. Ömrünü tamamlamış araçların envanterden çıkarılması, mümkünse e, C N G ve e, raylı sisteme geçilmesine dair bir tasfiye önerisi var bakanın.
Evet.
Biz şimdi ömrünü doldurmuş aracı değiştirmeye çalışıyoruz. Bakım onarım masrafları aracın maliyetini geçmiş durumda. Ama maalesef bakanlık bize sadece on iki tane araç alabilirsiniz diye e, tasarruf tedbirleri genelgesini göstererek bize yazı gönderiyor. Biz bu kentte nasıl hizmet vereceğiz? Ulaşımda yok, kanalizasyonda yok, suda yok, kırsala yola yok. Sosyal hizmete daha giremedik bile.
Hı hı. Evet.
Herhangi bir kültürel etkinlik zaten asla yasak. Bilimsel bir sempozyum, panel vesaire amasız yasak. E ne? Biz ne yapacağız? Çeketme buraya asıp gelip gidecek miyiz sadece?
Hı hı.
Onlar istediklerinde kendi düzenini kurup burada bizden önceki iftar çadırında bile yolsuzluk yaparken hiçbir şekilde e, bir, bir şey yok. Ve yaptığımız özel kaleme çay şeker alırız, belediye müfettiş geliyor. Gelsin elbette ki de. Biz çok şükür alnımız ak. İstiyorsa burada bir katı müfettişlere ayırabilecek güçteyiz de. Hiçbir kaygımız yok. Ama bu sekiz yılda bu kadar tahribat, bak iddia ediyorum ya. İftar çadırında yolsuzluk yapılmış. Niye bir tane müfettiş atanıyor?
Hı hı. Peki e, ya suç duyurusunda bulundunuz mu bütün bunlarla ilgili olarak?
Kesinlikle bulunuyoruz. Hepsiyle bulunuyoruz.
Evet.
Ama maalesef kendi kamuya ait binamızı isterken e, meclis kararımıza oy birliğiyle aldığımız bir kararı maalesef savcılık yürütme durdurma veriyor yani.
Hı hı.
İşlemeyen bir hukuk süreci de var maalesef. İşlemiyor. Biz, biz de mi işlemiyor?
Evet.
Gerçekten çok yoğunlar mı bilemiyorum elbette ki ama e, hiçbiri işlemediği için biz kaygı duyuyoruz yani.
Hı hı.
Türkiye'de Diyarbakır Adliyesi bizim herhangi bir çalışmamızı işlettirmiyor.
Evet.
Maalesef öyle. E, bunun sonu
Peki mesela bu iftar çadırında yolsuzluk nasıl yapılmış?
şöyle hocam, iftar çadırında geçen birkaç vatandaş belediyemize geldi. Bunun elbette ki somut bir delil gibi yok.
Dedi ki Diyarbakır Şeyh Said Meydanı'nda e, sözde sizin kayıtlarınızda üç bin kişiye e, iftar yemeği verilen bir çadır kuruldu.
Doğru.
Ve e, biz de saymıştık elbette. E, üç yüz sandalye vardı orada. İmkan, son gün bizim de e, yemeğini biz verdik yani e, iftar çadırın. Size her gün üç yüz maksimum dört yüz kişilik yemek gelirken sizin faturalarınız hepsi üç bin kişilik, dört bin kişilik, altı bin kişilik de olan da var. Bir, biz sorduk, tota, sorduk tabii.
Hı hı.
Ee, bir ay boyunca kaç yemek verildiğini adamın söylediğim bir bütünü teyitli. Ve söylüyor ki kendisi şahit diyor filankes vatandaş on altı milyon iki yüz elli bin lira payını alıp gitti diyor iftar çadırı.
Hı hı.
Yani bir iftar çadırında bile yolsuzluk yapan bir kayyum zihniyeti sekiz yıl boyunca bu kenti yönetti. Elbette ki kanalizasyona hizmet üretmeyecek, elbette ki içme suyuna alternatif çözümler aramayacak, elbette ki hiçbir tane kırsal köylerin yolunu yapmayacak veya sosyal e, belediyecilik mantığıyla burada bir yatırım yapmayacak. Ve kent daha önceki, kayyum önceki yaratılan bütün yapılarımızı, değerlerimizi de bir bir başka bir kuruma. Ben merak ediyorum yani. Gençlik Spor Bakanlığı'nın bir bütçesi yok mudur ki Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesiyle bunlara spor salonları yapılıyor? Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi yok mudur ki bizim belediyenin bazı kurum kuruluşları bunlara? Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi yok mudur ki bizim parklarımızda yapılan alanlarımızı bunlara devretmişler? Ve isteyip de vermiyorlar.
Hı hı.
Eğer yoksa gerçekten bunların hepsi de ihtiyaç olan hizmetlerdir elbette ki de. Gerçekten Sağlık Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı bütçesi yoksa bizim başımız gözümüz üstüne. Çıksınlar kamuoyuna desinler bunların bütçesi yok. Biz o yüzden Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesiyle bu ihtiyaçları giderdik. Biz de resmi bir yazıyla şu cümleyi yazmazsak bize desinler siz bu işi bilmiyorsunuz. Deriz gelin sizin başka hangi ihtiyaçlarınız varsa bu kentte hizmet üretmeniz için biz size yardımcı olalım.
Hı
Eğer bütçeleri yoksa. Ama varsa bir bütçeleri milyonlarca parayı neden Büyükşehir'den harcadınız? Büyükşehir'den harcadıysanız siz kendi bütçenizi ne yaparız diye, ne yaptınız diye de sormak istiyoruz yani.
hı.
Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün bütçesi nereye harcanıyor? Diyarbakır Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bütçesi nereye harcanıyor? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi nereye harcanıyor? Vesaire vesaire silsile yoluyla devam eder.
Hı hı.
Biz merak ediyoruz. Diyarbakır'da bütün kamu kurumlarına bütçe aktarılmıyor mu? Bir tek Büyükşehir Belediyesi'ne mi aktarılıyor? Ve onlara aktarılıyorsa neden Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi bu kurumlara harcanmıyor?
Hı
Biz merak ediyoruz. Topluma değil de, kanalizasyona değil, suya değil, yola değil, sosyal hizmetlere değil de neden bunlara harcanmıyor? Bize birisi bunun izahını yapsın. İlgili kayyumu atayan makama sesleniyorum. Bize bir izah yapma zorunluluğu var. Kamuoyuna izah yapın. Bunlara neden bütçe vermiyorsunuz? Eğer veriyorsanız nereye gidiyor? Vermişseniz neden Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesiyle bunlara yapılar yapılmış?
hı.
Sadece bize cevap versinler. Sonra istiyorlarsa gelsinler burada sekiz yılın bütün belgeleriyle tek tek talep ettik daha önce. Büyükşehir Belediyesi'nin kapısına talep ettik. sekiz yıllık bu tahribatın gelin dosyaları burada. Ama bizim geldiğimiz süreç üzerine sadece cümleler kullanıyor. Bu da kamuoyunun vicdanına bırakır. Elbette ki de biz hizmet üretebilecek bir güçteyiz. Enerjimiz de var, korkumuz da yok, kaygımız da yok. Halkımızı da seviyoruz. Halka hizmet üretebilecek becerimiz de var. Bilim tekniği de esas alıyoruz. Ve umuyoruz ki bu beş yıllık süreç içerisinde halkımıza en iyi şekilde halkla birlikte kentimizdeki bütün sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bütün bileşen iki milyon nüfusun bir bütüne hizmet üretebilecek ortak bir akıl yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Kısmen da bu konuda başarılıyız. Elbette ki kamu kurumları şimdilik bizimle tam anlamıyla bir çalışma süreçleri yok. Buradan sizin aracılığınızla onlara da bir çağrı yapıyorum. Biz devlet su işlerine ihtiyaç duyuyoruz birlikte çalışmaya. Karayolları İl Müdürlüğü'ne ihtiyaç duyuyoruz, bölge müdürlüğüne. Biz Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'yle ortak çalışmaya ihtiyaç duyuyoruz.
Evet.
E, bu daha iyi hizmet alınması için ama bütün kurumlarla çalışmak istiyoruz ve talep de ediyoruz. Onu da söyleyelim, talep de ediyoruz. Çünkü bu e, sorumluluğu bir tek Büyükşehir Belediyesi'ne değil, çözülmesi gereken bütün sorunlarda bütün kamu kurumları, sivil toplumla yaptığımız gibi kamu kurumlarıyla da yapmak istiyoruz.
Evet.
Bütün işbirliklerine de aç, işbirliğine açığız ama siz bu toplumun yarına bütün projelerde açığız.
Evet.
Belediyenin bütçesini de bu şekilde kullanmaya da hazırız.
Evet. Peki Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Sayın Doğan Hatun. Ve çok ilginç, yani anlattığınız bir takım şeyler var. Suç duyurusunda bulunduğunuzu söylüyorsunuz. İşbirliği için çağrıda yapıyorsunuz. Bakalım, çağrıda bulunuyorsunuz. Bakalım e, önümüzdeki günlerde e, ne gibi belki e, adımlar atılacak, atılacak mı, atılmayacak mı, size bir cevap verilecek mi ve şu ana kadar verilmediğini biliyoruz ama en azından daha sonrasında belki ses getirir bütün bu anlattıklarınız. Teşekkür ediyoruz. Size kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Evet.
Evet, işte bakın Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Sayın Doğan Hatun bunları söylüyor. Yani bakanlığın kendilerine yaklaşımı, bakanlıkların kendilerine yaklaşımı, bakanlıkların, teşkilatın, oradaki şubenin ya da sorumluların, şubelerin kendilerine yaklaşımını anlatıyor. Mesela şöyle bir ayrıntı var. Yani kayyum döneminde işe alınan otuz üç daire başkanı ve genel sekreter yardımcısı aylardır heyet raporu alarak işe gelmiyor. Yani gelmediği ortaya çıkıyor. Ve bununla ilgili bir şey yapamıyorlar. Ee, ya da işte bir takım kararlar alınıyor belediye meclisi tarafından. Daha önce belediyenin belli taşınmazlarının belli yerlere, müesseselere, devlet kurumlarına kiralanması ya da tahsis edilmesiyle ilgili olarak e, bunu savcılık durduruyor. Ya da işte çadır e, var, iftar çadırı, üç yüz kişiye yemek verildiği söyleniyor ama üç bin kişilik bir e, fatura kesildiği ifade ediliyor. Fakat buna yönelik olarak da bir şey yok. Ve buna benzer, buna benzer çok sayıda iddia söz konusu. Altyapı çalışmaları yerine getirilemiyor çünkü bir tahsis yok. Hatta ilçe belediyelerinin artık maaş ödeyemez duruma geldiğini de ifade ediyor Doğan Hatun. Yani tam bir e, belediyecilik faciasına doğru gidiyor Diyarbakır. Öyle görünüyor. Neden? Çünkü iktidarın yaklaşımı bu. Yani DEM Parti'ye, C H P'ye yani ifade etmeye çalıştığımız gibi yaklaşımı bu şekilde. Peki.